Selamlar, merhaba, güreş severler, herkes, hepiniz hoş geldiniz. Güreşle ilgilenen, ilgilenmeyen bir sürü kişi şu an <laughs> bu videoyu izliyor olabilir. Arkadaşlar, şöyle bir konu bugün karşıma geldi bir yerde işte. Kimler acaba hani 2022'de acaba kimler push alabilir? Onlar gerçi şey yapmıştı. Hangi site dedi şu an hatırlamıyorum. Sportskeeda olabilir. Push alması. Hani beklenenler ve düşmesi beklenenler diye. Ben düşmesi değil de ben şu an WWE'nin güncel kadrosunda Raw ve SmackDown'daki yani beklenen, böyle push alması beklenen isimler. Şimdi birazcık öyle deyince insan aklına şey NXT falan da geliyor ama NXT'ye çok fazla değinmeyeceğim ben. Yani NXT'ye değinmeyeceğim. Onu size de söyleyeyim, aktarayım bunu. NXT'ye değil de biraz da Raw ve SmackDown özelinde gideceğim ve birkaç kişi belirledim kendim kafamda. Çünkü evet, bana mantıklı gelen bazı zaten videolarımda, canlı yayınlarımda bunlardan bahsetmiştim. Bak şu böyle olmalı, bu böyle olmalı falan diye. 2022'de artık az kaldı. Çünkü 10. aya geldik artık. Neredeyse az kaldı, ucundayız yani. O yüzden de bakalım sizle aynı fikirde mi olacağım? Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Şu kişiler bence pushlanmasını tahmin ederim ya da isterim. Duruma göre gideceğiz şimdi. Ben buradan ufak ufak görselleri şimdi dolduracağım buraya. Şöyle bir bakalım. Küçükten başladım, birazdan dolacak buralar, siz merak etmeyin. Küçücük, telefondan göremeyenler için söylüyorum. Elias. Elias çok nasıl bir karakter biliyor musunuz? Böyle belli bir seviyenin üstüne çıkamamış, hep orada tıkanmış. Büyük güreşçilere paspas olmuş. Müzisyen gimmiğiyle hep bir yerlerde var olmaya çalışmış. Ancak hep böyle buralarda kalmış biri. Böyle çıkamıyor bir türlü. Böyle gidemiyor yani. Ve en son hatırladığınız üzere Elias'ın gimmiği. Ya gimmiği mi değişecek artık, ne olacak bilmiyorum. Elias, no more Elias. Elias gitti. Bye bye. Belki farklı bir isimle gelecek. Ne olacak bilmiyoruz ama Elias için ya yeni bir hikaye çizilecek ya da bambaşka bir şey. Hani yepyeni bir gimmick falan olabilir. Ne olacak bilmiyoruz, göreceğiz ama Elias'ın pushlanması da şöyle bir şeydir. Şimdi burada bahsettiğim kişilerin hepsi push alacak. Elias için push nedir? Gidip main event, ana kemer alsın, WWE şampiyon olsun değil tabii ki. Hani onun için push gidip bir Intercontinental alıp mesela 150 gün tutar. Bakarsanız duruma göre falan. Böyle o tarz bir push benim kafamdaki ama Elias'ın ben 2022'de push alması gerektiğini, yeni karakterle çünkü push alması gerektiğini de push almalı diyorum. Alacak da diyorum bence. Çünkü her zaman böyle bir karakteri eğer bitirip değiştirip bir şeyler yaparlarsa ki yani Aleister Black'e bakın şimdi. O birazcık şey farklı bir örnek gibi olacak size. Çünkü Aleister Black'e bir şey yapıyorlardı, tam böyle planlandı derken kontrat ıvır zıvır hop gitti. Adam Malakai Black olarak gitti AEW'ye. Elias için nasıl yapacaklar bilmiyorum. Merakla bekliyorum bu arada. Ha, Elias böyle çok farklı taşları yerinden oynatacak falan biri olarak görülüyor mu? Değil. Ama onun kendi özelinde bir push, böyle bir kalıcı bir mid card ve oraları zorlayan biri, upper mid card'ı zorlayan biri.
Olabileceğini düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama 2022'de Elias, yani şu an bunların hepsi şey tabi. Sözleşmeleri nedir, ne olur, biter mi falan, şu an mevcut durumdaki kadrodaki isimlerden yola çıkılarak yaptığım bir video bu, haberiniz olsun. Geldik Omos. Şimdi şöyle bir şey var. Omos'un durumu biraz daha farklı. Omos bu şirketin günümüzün Giant'ı. Günümüzde şu an şirkette Giant kim var dediğin zaman Braun Strowman falan gittiğine göre Omos'tur yani. Omos da bir Braun Strowman etkisi yaratabilir mi zannetmiyorum. Yine zanmıyorum diyecekti. <laughs> Yaratabilir mi? Hayır. Başka geçmişe bakıyorsun, Big Show falan böyle. Şimdi onlar çok dominant ve böyle main event kalibrelerinde takılan isimlerdi. Yani Big Show tamam, artık son 10 yılı belki böyle makara falan geçti. Birazcık öyle oldu falan ama ondan öncesine falan bakın, Big Show acayip bir main eventer yani. Keza Braun Strowman da Braun Strowman olduğu zamanlar artık şey bünyesinden işte Wyatt Family olayları bilmem ne bitti gitti geçti falan ama devamında çok ayrı. Çok ayrı olduğu için de o çok başka bir boyuta geldi ama Omos ne verebilir size? Omos'un push'u bana göre bir çok büyük main eventer bilmem ne falan olabilecek bir şey görmüyorum. Ama Omos'un bir tık push'u artık yani tag team aldıklarına göre yine bir mid card seviyelerinde takılabilecek biri olduğunu düşünüyorum. Bu tamamen bir Giant kontenjanından yapılmış bir şeydir ama. Yani Omos böyle çok muhteşem yetenekli bir şey falan değil ki, Omos gibi böyle devasa bir adamdan zaten <clears throat> alabilecekleriniz sınırlı. Ha, bunu da nasıl yaparsınız zaten o sizin elinizde. Anca bir işte bir mesela daha böyle büyük yükselmekte olan ya da öyle değil de nasıl diyeyim size, böyle olmuş ve dominant bir adam mesela Omos'la gömdürebilirsiniz. Ha, bu herkes için geçerli değil. Çünkü çok sevilen birini yaparsanız geçmiş olsun ondan sonra. Ha, o da Omos'un heel olarak push almasına sebebiyet verebilir. AJ'den ayrılıp sıyrılıp başka bir şey yapabilir mi? Şu anlık Omos için bunu düşünmek zor. Ama 2022'de ne olur bilmiyorum. Omos'un biraz daha pushlanabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü potansiyel var diyeceğim de böyle güreş yeteneği olarak falan değil. Giant olarak bir şeyler yapabilecek, en azından kullanılabilecek bir potansiyel olduğunu görüyorum ben Omos'ta. Bakalım 2022'de benim beklediğim gibi ufak bir push alabilecek mi? Geldik Karrion Kross'a. Şimdi kişisel olarak Karrion Kross benim çok fazla ilgimi çeken biri değil. NXT bünyesi çok ayrı bir yer, RAW çok ayrı bir yer. NXT'de Karrion Kross nasıl bir adamdı görüyorsunuz zaten. İzledik hani, ben çok izlemesem de geçmişe dönük falan baktığım zaman yani adam sonuçta bir şeyler yapmış yine submission'larla falan. Ya Karrion Kross gerçekten NXT'de evet bir adamdı o. Raw'a geldiğinden beri Jeff Hardy, işte Keith Lee'dir, odur budur, işte Humberto Carrillo falan derken böyle bu adama bir şey çizilmeye başlanmış, bu çok belli. Ama Karrion Kross böyle çok maskedir bilmem nedir bir gimmick bir karakter değil de Scarlett kesinlikle olması lazım bu arada. Zaten onlara da geçen gün şey yapmışlar. Burada evlenme teklif etmiş Karrion Kross. O da yes demiş. Güzel yüzüklü tek taşlı falan fotoğraflarını atmışlar. Kendilerine buradan mutluluklar diliyoruz. Scarlett'ın da kesinlikle olması lazım. Çünkü onlar o şekilde bir bütündü.
NXT'de o şekilde tutan, kısmen bak seyirci sever demiyorum. Tutan bir şeyi ayırmak saçmalıktı bence. Scarlett'ı da getir, yap bunu. Karrion Kross bir şekilde bak zaten mid card olayları bilmem ne girecektir. Kesin, ben kesin görüyorum bunu 2022. Çünkü Karrion Kross'la ilgili gerçekten bir şeyler planlandığını duyuyoruz, okuyoruz, görüyoruz da yani. Ya abi yani elinde bulunan, mevcutta bulunan ve yetenekli olan kişileri kenarda bırakıp, örnek vereceğim ilerleyen şeylerinde Kevin Owens falan gibi yani o da Happy Corbin falan okey de Karrion Kross'u ufak ufak böyle ısındırıyorlar gibi gelmiyor mu size de? Ha, bu da bence 2022'de Karrion Kross'un bir şekilde daha pushlanacağını ben tahmin ediyorum. Sizin fikriniz nedir? Yorumlara yazarsınız. Karrion Kross'u da ben orada görüyorum. 2022'de Karrion Kross'a da bence dikkat edin. Yani bundan zaten artık 3 ay falan kaldı. Ekim, Kasım, Aralık. Yani bitti, sonra 2022'deyiz. Geldik bir hanımefendiye. Şimdi Liv Morgan her zaman, son zamanlarda daha doğrusu, her zaman değil, güreş kitlesinde böyle ya çok seviliyor ya da abi ne gerek var Liv Morgan'a denen bir karakter. Artık böyle Rhea Ripley'ler, Bianca Belair'ler, o sınıf iyice artık gelişti biliyorsunuz. Onlar artık böyle main event potalarında falan takıldılar. Liv Morgan da artık daha önceden beri bu şirkette, ya ana kadroda olup böyle bir seviye bir şeyler hep böyle yani yükselip patır patır böyle dur ana kemerler alayım bilmem ne main event kalibresinde bulunamamış biri böyle. Yani kalıcı. Şimdi dersiniz bana hani 20 yıllık kariyeri olan birinin bir yılı mesela main eventer'dır. Ona kalıcı bir main eventer diyemezsiniz. Yani aynısını ben Jeff Hardy için söylemiştim mesela zamanda. Jeff Hardy'nin WWE bünyesindeki mesela sadece şey bir buçuk yıldır böyle main event'te kalıcı şekilde kaldı yani. O yüzden çok böyle eleştirilmiştim. Ha, aynı şey değil tabii. Şimdi Liv Morgan'la kıyaslayamazsınız kariyerine. Şey olarak düşünüyorum yani. Çok böyle bir main eventer kalamadı ama Liv Morgan'ın hani Extreme Rules olayları sonra ya bir şekilde buralarda bir var edilmeye çalışılıyor gibi. Ama Liv Morgan bu arada sevilen biri. Yani Liv Morgan'ın aldığı reaksiyonları unutmayın bakın. Bundan kısa bir süre önce Liv Morgan gösterildi ya böyle bak bu potada hadi biri meydan okuyacak ne olacak falan işte Zelina Vega geliyor, o geliyor falan böyle. Liv Morgan gerçekten güzel reaksiyon almıştı. Bu da fan favorite demek. Seyirci favorisi. Seyirci favorisi olan kişileri siz ne kadar pushlarsanız o da tabii iyi güreşçi olacak, işini iyi yapacak. İşte o zaman daha iyi gelirisini, ekmeğini yerseniz alırsınız gelirinde. Liv Morgan da bence bunlardan biri. Liv Morgan'ı ufak ufak bence yükseltecekler. Yani öyle gibi geliyor bana. Yıl sonunda doğru ufak ufak yükseltip lan Royal Rumble falan mı aldırırlar acaba bilmiyorum da şu anlık yükseliyor gibi. Ben Liv Morgan önümüzdeki süreçte ve özellikle 2022'de birazcık main event, hani kadınlar kemer potalarına takılabileceğini tahmin ediyorum. Benim push beklentilerimden biri de Liv Morgan. Geldik bakalım. Bir saniye. Heh.
Yine bir kadın güreşçiyle devam edelim. Shayna Baszler. Shayna Baszler şu an gözümü kapattım. Ana kadroda bak, kadınlarda kim en tepelerde main event kalibresinde olmalı, kemerler oynamalı, direkt aklıma gelen kişi Shayna Baszler. Belki sıkıldınız, bunu söyledim. Çok söyledim çünkü ama kemerde de görmüş olduğunuz üzere yani NXT falan, bak Shayna Baszler inanılmaz dominant. Dominant olmak için her zaman kaslı, işte devasa, Nia Jax gibi böyle işte falan böyle devasa mevasa bir şey olmana gerek yok. Bu kadın dövüşçü. MMA artist. Bu kadın bu haliyle harikulade bir dominant takılıyordu. Ha, bazı şeyler eksiktir, bilmem nedir, mikrofondur bir şey dersiniz ama abi Brock Lesnar'ın çok iyi bir mikrofonu mu var? Hayır. Brock Lesnar ilk zamanları, ilk 2 yılı harikaydı, tamam, bu adamı güreşçi yaptılar böyle. Ondan sonra gitti bambaşka işte MMA dünyasına dövüş, oralarda takıldı. Tekrar geri geldiği zaman bu adam MMA'de yapmış olduğu dominant, yani güreşte harmanlayıp MMA ile bu adam baba, bu adam dominant, bu adam dövüşçü, bu adam döver dediler, değil mi? İşte Shayna Baszler da şu son önümüzdeki değil, şu son yıllarda falan baktığın zaman kadınlarda böyle tam Ronda Rousey falan okey. Shayna Baszler de işte bu klasmanın biraz daha kalıcı şekilde böyle kadroda kalan ismi. Shayna Baszler muazzam bir Royal Rumble performansı vardı, hatırlıyorsunuz. Shayna Baszler kesinlikle ana kadroda, ya bak abartmıyorum. Eğer o NXT Shayna Baszler'ı ana kadroya entegre edip, bak burada pişirdin. Tag team kemeri verdin, bilmem ne ayırdın. Nia Jax'i mahvettirdin. Shayna Baszler'ı yükseltmen gerekiyor. Ben yıl sonuna doğru Shayna Baszler'ın bir şekilde ana kemer potalarında görünebileceğini tahmin ediyorum. 2022 yılında kesinlikle Shayna Baszler bir aksilik, arka alan olayı bilmem ne bir şey olmadığı sürece dominant karakterini eğer daha aktif kullanırsanız ana kadroda Shayna Baszler, hiç abartmıyorum, hani yılın yarısını şampiyon falan götürür. 200 gün rahat şampiyon. Bak götürür yani, bir sene şampiyon götürebilecek biri şu an baktığın zaman. Charlotte var, bilmem ne koyarsın, draft yaparsın, öteki tarafa geçirirsin falan. Hepsini. Hepsi göz önünde bulunduruyorum. Shayna Baszler uzun süreli bir kadınlar şampiyonu olabilecek bir güreşçi. O yüzden 2022'de ben kesinlikle push bekliyorum ondan. Yani WWE push vermesi gerekiyor. Geldik Riddle'a. Abi zaten tag team şampiyonu United States aldı. E daha ne push? Değil mi? Daha ne push falan. Arkadaşlar, Riddle şu anki işte bro falan böyle takılma muhabbetini geçin. Aynı şekilde dövüş, bak Riddle şeyini kullanmıyor. Shayna Baszler falan kullanıyor. Bu adam işte bu Riddle kullanmıyor. Bu kadın böyle şeytan. İşte MMA belli yani, dövüşçü, artist, MMA artist falan muhabbeti. Riddle da sonuçta baktığın zaman aynı ama Riddle maç içindeki bazı hareketleri dışında bunu böyle kullanmış. Şimdi Brock Lesnar dominant değil mi böyle? Ayı gibi adam çünkü. O geliyor böyle dana gibi geliyor bilmem ne. Riddle daha böyle çıtı pıtı ya yani fiziksel olarak, yoksa yani sağlam geçirirler birbirlerine. Riddle'ı şu gimmickle kullandıkları sürece ne kadar yükselir bilmiyorum. Ama Riddle tuttu böyle. Riddle şu an çok tuttu ve gerçekten fan favorite bir adam oldu. Ya Randy Orton gibi bir adama tag team partneri yapıp çok sevdirip kemer de verdiniz. Bu demektir ki bak United States de verdiniz şu an. Şey yapmıyorum, şu an gösteriyorum. <laughs> Şöyle aslında. Şöyle yapınca thumbs down gibi oluyor, öyle değil. Riddle gayet başarılı. Riddle hem seviliyor hem güreşi göze hitap ediyor. Benim için öyle. Ya çünkü bazen deniyor hareketler yapıyor falan. Nedense hoşuma gidiyor bak. Bazen her zaman böyle olmaz. Ama Riddle'da bir şey var bilmiyorum. Benim gözüme hitap ediyor güreşi. İşte onun böyle bir tık bir şekilde pushlanıp böyle main event'te biraz gözükmesi. Ben demiyorum ki Riddle kalıcı şekilde main event olsun. Aa, hadi bakalım. Yeni bir Batista çıkaralım, yeni bir Brock Lesnar. Öyle bir şey değil. Riddle tadımlık böyle oralara çıkıp upper mid card. Sonra orada takılıp mid card'da şey main event'te falan takılıp yine maçlarda bulunup bence kemer bile alabilecek biri. Ya şu an bakıyorsun Big E alırsa Riddle mı alamaz falan. Yok, alır almasına okey de. Riddle'ı bir şekilde Randy Orton'da bir şeylere sokup sonra ileride Randy Orton'la artık böyle ayrılma bilmem ne dönemi bir şey olabilir. İyi işlenirse Riddle kesinlikle push verilmesi gereken, push'u bence hak eden biri. Ama işte insanlara da şey geliyor ya, bu adam böyle renkli takılıyor bro falan. Hani nasıl Big E yıllardır bir New Day'deki gimmick'i var ya, onun bir hali yani. O haliyle ne kadar böyle Türk izleyicisi tarafından antipatik kazanıp büyük bir kitle tarafından, hep herkesi kastetmiyorum. Ben çünkü Türk güreş kitlesiyle muhatap olduğum için bunun genel böyle şeyine bakabiliyorum işte. Böyle çiziyor bak, grafiğini görebiliyorum şu an. Big E o yüzden birazcık böyle pek sevilmeme muhabbetleri oldu. Şimdi Riddle için de aynısı geçerli olabilir mi? Big E kadar olmayacak ama. Riddle çünkü seviliyor da. Riddle main event bile olabilecek biri bak. İlerleyen zamanlarda bunu göreceğiz. Ama işte boyu kısa bilmem ne falan diyeceğiz. Bırakın abi bunları. Ah. Son ismimiz de benim bahsettiğim Keith Lee. Şimdi Keith Lee'yi ben yıllardır güreş izlemeyip geri geldiğim dönemde, bunu da çok söylüyorum. Belki sıkıyor olabilirim size ama bilin diye. Çünkü bazı insanlar var. Abi bilmem ne güreşçi bak nasıl çok iyi falan. Ben 2015'ten sonra uçtum. 2020 Kasım Survivor Series'de geri geldim. O süre zarfında olan bazı şeyler dışında çok büyük olaylar bana böyle soruyor. Mesela 2017'de debut yapmış bir güreşçi soruyor. Ben bilemeyebilirim. O yüzden bunu söyleyeyim şimdi. Keith Lee ben geldiğim zaman yeni yeni böyle ana kadroda işte görünen bilmem ne, o işte Keith Lee bak çok böyle işte şey falan. Sonra açtım baktım bu Keith Lee ne böyle. Çünkü insanlar dedi ki Royal Rumble'ın favorilerinden biri Keith Lee. İşte onu olması lazım ana kemer falan. Allah Allah dedim, bir bakayım dedim böyle. Royal Rumble'da çok ilgimi çekmedi benim. Yani ya şey Royal Rumble dedim. Royal Rumble'da zaten yoktu da hani şey <laughs> Royal Rumble'lardan çıktı. Yani işte Royal Rumble'ı kazanabilecek kadar böyle bir potansiyel miydi? Baktım çok ilgimi çekmedi benim.
Çünkü sağlık durumu falan vardı zaten. Bu gözle görülür bir şey. Ama sonra bir açtım, bir NXT zamanlarına falan baktım böyle. Sonra daha öncelerine baktım. Evet, bu adam iri ama bu adam iriliğin ötesinde şeyler yapabiliyor. Mesela hemen ne gelir insanın aklına? Mark Henry geliyor değil mi? Böyle iri, işte birazcık da böyle siyahi falan bakarsanız. Mark Henry'den daha aktif bir güreşçi zaten. Bu gözle görülür bir şey yani. Keith Lee ve işte Adam Cole'u yenip Double Champ falan, bu olaylarını izledim, benim çok hoşuma gitti. Sonra baktım ana kadroda bu adam ne yapabilir derken sakatlık gitti. Sakatlıktan ziyade hastalığı falan vardı yani. Yeni yeni geliyor ve pişiyor bak. Keith Lee'yi pişiriyorlar. Ve son zamanlarda bir haber var. Keith Lee Monster Heel olacak. Bu sizce çok güzel bir şey değil mi bu arada? Çünkü Keith Lee'nin genel karakterini birazcık şey yaparsın işte ki Keith Lee şey yine sakal bıyık falan bırakmış. En son yine böyle şey gibi geziyordu sakal bıyıksız falan ama tekrar buna dönmüşler. Bence bu doğru bir şeydir. Keith Lee Monster Heel olarak şirkette push alıp ana kemere oynayacaksa oynar işte. Çünkü ben onda o potansiyeli görüyorum. Çünkü Keith Lee'nin güreşi tamam, okey. Hani bak şöyle bir şey ama. Çok iri bir adam. Çok iri bir adamdan yani muazzam ötesi. Günümüzün güreş sevgisi, böyle insanların sevdiği tarz güreş tarzı vardır ya böyle. İşte uçan kaçan mesela Kenny Omega, işte Daniel Bryan. Şimdi bak bundan 10-15 sene önce insanlar bu tarz güreş çok sevmezdi. Şimdi doğruya doğru yani. Ben o zamanları da yaşadım. Günümüzde bunlar daha çok rağbet görüyor belli bir kitle tarafından ama diğerleri yine hani WWE'nin böyle kemik kitlesi falan var ya her şeyi izleyen. Onlar da mesela anlayabiliyorlar bazı şeyleri. Şimdi ben de daha çok WWE izleyen biri olduğum için Keith Lee gibi çok iri bir güreşçiden gidip bir AJ Styles atlaması zıplaması beklemeyelim bence. Keith Lee Monster Heel olarak bu şirkette yine Mark Henry ile kıyaslayacağım. Çünkü Mark Henry geliyor direkt olarak örnek aklıma. Mark Henry zamanında çok kötüydü. Yani Sexual Chocolate bilmem Nation of Domination zamanları Vince McMahon bu adam şirketten gitsin artık, sözleşmesini feshetsin, bıksın benden gitsin diye Mae Young'la sevgili yaptı. Yatağa falan soktu senaryoda. Ama o da gitmedi, kaldı, çalıştı. Gerçekten çalıştı bu arada Mark Henry. Kendini geliştirdi geliştirdi derken artık 2000'lerin ortalarında bir main eventer olmaya başladı. Sonra da zaten Hall of Pain dönemini biliyorsunuz. Bence verimli kullanıldı Mark Henry. Keith Lee bunun daha ötesini size sunabilecek biri. Çünkü güreş kabiliyeti çok iyi. Sağlık durumu ne kadar etkiler bilmiyorum ama Keith Lee'nin, bak haberi okuduğum gibi dedim tamam. Keith Lee en iyi Monster Heel olarak şu an ana kadroda kullanılabilir. Ve bunu bence verin izleyiciye. Bence vermeniz de gerekiyor. 2022'de, 2020 mi dedim ben yoksa? <laughs> Deminden beri 2020 diyor da olabilirim ama 2022'de, çünkü bazen kaptırdım gidiyorum ben böyle, çok seviyorum konuşmayı. 2022'de push almasını en çok beklediğim isimlerden biri benim Keith Lee. O yüzden de onu sona sakladım. Sizin örnekleriniz vardır. Şu olabilir, bak bu olabilir falan diye. Ben çok böyle artık uzun bir video yapmak istemiyordum. O yüzden aklımda böyle bana da mantıklı gelen bazı isimleri seçtim.
Bir tek aralarında mesela Omos şey geliyor bana ama işte Omos'un da push'u, Elias'ın da push'u böyle main event olmayacağı için onlardan da bahsetmek istedim. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendi görüşlerinizi yazabilirsiniz. Kapatmadan önce hemen bir şey daha söyleyeyim. Bu tam push sayılmaz ama. Eğer Kevin Owens'la kontrat imzalarsanız, ki ocağın sonunda bitiyor kontratı. Kevin Owens'la kontrat imzalarsanız onu da bir main event'e pushlamanız bence gerekiyor artık. Artık bunu yapmanız lazım. İki, şu an itibariyle Seth Rollins bu şirkette 2010'ların ortasından itibaren kalıcı bir main eventer oldu. Seth Rollins'i de buralara tekrardan çıkarmanız bence gerekiyor diyerek ben ayrılayım aranızdan. 2022 yılında benim push beklediğim isimler bunlardı. İlerleyen dönemlerde, aylarda neler olur, kontrat biter, bilmem ne olur, ayrılır. Hiç bilmiyorum. Şu an itibariyle benim görüşlerim bunlardı. Siz de kendi görüşlerinizi aşağıya yazın. Görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın.